Sen benim kanayan yaramsın. Kabuk bağlamazsın, kanarsın.
Kanarım, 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 ateşlere yürürüm, yanarım, kül olurum savrulup denize, yağmurlara karışıp yarım oy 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 oy.
Yanarım, kanarım, ateşlere yürürüm, yanarım. Kül olurum savrulup denize, yağmurlara karışıp. Yarım oy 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 oy. Ne yapıyorsun oğlum? Gerizekalı mısın sen ya?
Senle gidip de dans etsek bir akşam, ben sana dans etmeyi özledim ha.
Çalışıyoruz be oğlum ya. Nelerle uğraşıyoruz ne? Nereye? Gece çıkmaya halimiz mi var bizim ya?
Çalışırken dans edelim. Ya Esteban olayı hatırlamıyor musun? Sende disko topu gibi kostüm vardı, bende çizgili gömlek. Ha? Ne güzel dans etmiştik.
Uf, o çok iyiydi ama.
Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. <gasps> Çorba!
Kapat altını, kapat.
Ay taştı zannettim. Fokurdamış aslında.
İyi, kurtardık o zaman balım.
Balım mı?
Balım.
Biliyor duymayı sevdiğimi. Laps yapıştırıyor. Vay.
Aynen.
Sen niye geldin oğlum buraya?
Aa, vallahi bilmiyorum, seni görünce unuttum ha. <laughs> Aa, ya bizim çocuklar Ferdi ile Derya. Ya bunların durumu iyice kızışıyor. Ne yapacağız biz ya böyle? Ha?
Bilmiyorum oğlum da yani o iş zor. Yok Kando abinin tersinin pis olmasıydı. Ceyhun'un French kiss'iydi.
Ya vallahi demin öyle bir laf etti ki çocuk, yemin ediyorum içime oturdu benim ya. Üf, Yarenim bizim bunlara bir şey yapmamız lazım.
Diyorsun ki güm güm konuşsunlar diyorsun. Doğru diyorsun ama bak mesela Derya garibim bir şeyler yapmaya çalıştı. Olmadı o da.
Ya ama ne olsun, ne zaman böyle bir romantik bir an olacak, laps, olaylar olaylar, mevzular mevzular, bitmek bilmiyor ki yani. Yaren be, sen Derya'yla bir daha konuşsan böyle ne gibi şeyler hoşuna gider kadın yüreği.
Tamamdır o iş bende patron. O iş bende tamam.
İyi tamam. Ben kasaya gidiyorum. Arada pencereden kes beni.
Flörtleşmek mi istiyorsun?
Çok istediğimi biliyorsun.
<gasps> Anlıyor da kadının ruhundan.
Ferdi. Ne haber?
İyi.
Serpil'le buluştum biliyor musun?
Bir de başımıza Serpil çıktı değil mi?
Ya bu o gün hani bize sürpriz yaptı geldi ya. Sonra kafası çok karıştı bunun. Sıkıştırıp durdu beni. Ben de Nevizadeler durumunu anlatmak zorunda kaldım. Ne yapayım?
Ne yaptın, ne yaptın? Sen ne diyorsun ya?
Ya dur hemen bir celallenme be. Yani ya sadece aile kısmını anlattım. Siz Nevizadelersiniz, ben de sizin ailenize katılmışım. Bu kadar biliyorum.
Ya yine de bizim o kıza dikkat etmemiz lazım. Çok tehlikeli bir kız.
Evet. Bizi hala birlikte biliyor tabii. Yani büyük yalanımız devam ediyor. Mecburen.
Yalan olduk biz zaten, boş ver.
Nasıl yani? Anlamadım.
Baban diyorum, iyi toparlamış kendini. İyi olmuş.
Ferdi bak.
Kardeşler ne yapıyorsunuz?
Ben içerideyim.
Ne haber Derya?
İyiyim Ceyhun, sen nasılsın?
Sağ ol.
Şş. Derya nerede?
Ne oluyor ya?
Hadi çocuklar içeri. Derya nerede?
Orada abi.
Ulan şu herif de <laughs> dibinden ayrılmadı gitti be. Derya'ya mesaj atın. Ceyhun'u bizden uzak tutsun.
Tamam abi, mesaj olayı bende, içler rahat.
Ben de matbaaya gideyim o zaman, tabela mabela işlerini halledeyim.
Hadi hadi.
Da niye geldin, niye gidiyorsun? Ne yapıyorsun be?
Derya, bu Şenli'yi hala dinliyor musunuz? Yani Kandemir abi falan baktın mı böyle kayıtlara?
Yok, yok gerek kalmadı çünkü babam o açığını yakaladıktan sonra oturup konuştu Şenli'yle. Konu kapandı.
Yani hesaplarla falan oynuyor muymuş? Ben konuşayım mı bir?
Ha, yok oynamıyormuş. Yani bilmiyorum Ceyhun, biz helalleştik. Merak etme gerçekten.
İstersen ben yine de bir konuşayım. Hani polisim falan ya belki.
Ceyhun. Ceyhun. Yani Şenli'yle konuşmaya mı geldin? Ha?
Aslında sen mesajlarıma cevap vermeyince geldim.
Anladım.
Derya, ben seni çok özledim.
Aa, sen çalışmıyor musun bugün?
Hı? Çalışıyorum, çalışıyorum zaten. Sorgudaydım, oradan geçerken uğradım işte. Akşam yemek yiyelim mi?
Bir kahve içelim mi?
Şimdi kendimizi bu heriflere çok zengin bir aile şirketi olarak yedirmemiz lazım. Bunun için teknik, formal her şey hazır. Bu Mahmut İnşaat'ın santral hattı. Şimdi Yaren adamları arıyorsun ve bizi tanıtıyorsun.
Hadi abi inşallah alnımın akıyla.
İnşallah. Üzerine de beni CEO değil de o. CEO olarak bağlıyorsun.
Tamam abi inşallah.
Hadi bakalım yardır yani.
Ay Allah utandırmasın.
Güzel. Ortak. Şimdi Nevzadeler de tamamdır. Bir tek bu Servet denilen manyak dışında bütün tapular elimizde.
O da ipe ipe verecek. Gerekirse gider evinin önünde yatarız.
İlla ki. Bir yerde mecbur. Efendim kızım? Kim dedin? Mahmut İnşaat mı? Tamam bağla gelsin çabuk.
Alo. Mahmut İnşaat Holding'den Kamelya ben. Nasılsınız?
İyiyiz inşallah Kamelya Hanım. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Şimdi öncelikle ben Mahmut Bey'in asistanıyım, kişisel asistanıyım. Biz şirket olarak sizin şirketinizle baya baya ilgileniyoruz.
Öyle mi? Ne güzel, ne güzel. Peki sorması ayıp Kamelya Hanım. Bizim şirketimizi nereden duydunuz?
Bizim Ar-Ge bölümümüz gerçekten İlhan Cavcav gibidir. Ve böyle yeni gelişen tüm şeylerle ilgili çok iyi bilgilendirmeleri var. Panter gibi şey yaparlar onu. Evet, biz yani devam eden tüm projelerle birlikte sizin şirketinizi almak istiyoruz. İsterseniz ben size CEO'muza aktarıyorum şu an.
Yok yok, Kamelya Hanım biz şöyle yapalım. Biz kendi aramızda bir düşünelim. Olmadı biz size geri dönelim. İyi günler, iyi çalışmalar, saygılar.
Nedir hacı?
Ne bileyim hacı. Mahmut İnşaat diye bir şirket bizim şirketi satın almak istiyor.
Allah Allah.
Allah Allah.
E tamam biz satmak istiyoruz da. Ne çabuk duyuldu birader ya.
Değil mi?
Ha. İnternetten baksak mı şunlara?
Bak doğru dedim, öyle yapalım.
Abi ben yapamadım galiba.
Yok canım güzel yaptın ya. Aynı kamelya işte.
Biz sizi sonra ararız falan gibi bir şey dedi de adam abi. Pardon abi.
Artık berberler bile öyle arıyorsun ben sana geri döneceğim diyor. Dönerler şimdi onlar.
Yok yok. Kelimeleri diyemedim abi ben. Pardon abi pardon.
Ya dur bir bakalım. Belki ararlar yani abi, belli olmaz.
B planı düşünün.
Kavağa gidebiliriz mesela ya da ne bileyim yani senin istediğin bir yerde olabilir. Yani sonuçta mekan önemli değil sen olduktan sonra.
Olurdu olurdu, güzel olurdu da Ceyhun biz akşam ailecek yemeğe çıkacağız dışarı.
Öyle mi?
Hı hı.
Nerede? Yakınlarda bir yer mi?
Evet yani hayır. Yani bilmiyorum ki, bilmiyorum hiç.
Ya Derya ben de gelsem mi?
Sen de mi gelsen? Güzel olurdu. İyi olurdu ama Ceyhun akşam babamın iş arkadaşları da gelecek. O yüzden...
Ya hallo. Ya çift kumrular gibisiniz ya. Şu an böyle bir enerjiniz geliyor bana. Ne oldu? Gözün mü ağrıyor?
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?